Bilindiği üzere Osmanlı'da bir adam bir memlekete gittiğinde acaba orada bir Müslüman evi var mı? Bacaya bakardı, başını kaldırdı, bacaya bak. Tamam, bu bir Müslüman evidir anlardı ve oraya misafir olurdu. Zira leylekler Rumların bacalarına yuva yapmazlardı. Müslümanların bacalarına yuva yaparlardı. Çünkü bilirlerdi ki bu evin sahibi, bu evde oturan insan Müslüman insandır, ehli insaf bir insandır. Hayvanın hakkını korur, insanlar haklarını korur, her canlının hakkını verir diye güvenirlerdi ve onlara yuva yaparlardı. Şimdi ben de bu kumru güvercini burada görünce aklıma o hikaye canlandı. Hatırıma o hikaye geldi. Allah-u Teala bizleri zalim olmaktan muhafaza etsin. Hem kendi nefsimize, nefsimize hem insanlığa hem de tüm canlılara gereken saygıyı gösterebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.